Arada babam gibi sevdiğim Tarık amca var. Onun hatırına ne annenin ne de senin çevirdiğiniz dolapları ortaya çıkarmayacağım. Ama şunu bil. Bitti artık. Başımı açtıklarınızı da unutmayacağım. Ben hayatta olduğum sürece ne Aslım'ın, ne Hediye teyzenin, ne Yaşar amcanın kılına zarar veremeyeceksiniz.
Ozan. Tamam. Konuşacağım. Sen ne istersen sana anlatacağım. Ama biraz sakin olalım lütfen. Çocukluğumuzun, o güzel günlerin hatırına sakin sakin konuşalım. Sen istediğini düşün. Olacak olan da olsun. Ama ne olur düşmanca olmasın. Geçelim içeri. Bak benim dilim damağım kurudu. Bize su getireyim, sen de sakinleş, öyle konuşalım.
Çevirdiğiniz bütün dolapları anlatacaksın. Hiçbir şey gizli kalmayacak.
Tamam söz, konuşacağım. Al.
İstemiyorum Berçin. Geç otur.
Ozan bu şekilde konuşamayız. Zaten gerginsin. İç hadi sakinleş.
İşte burası gerçek kalpmiş. Benimle evlenir misin?
Ozan.
Bir daha sakın Ozan'ın adını ağzına bile almayacaksın, anladın mı? Ozan benim sevgilim olacak, benim.
Bu sefer elini bırakmayacağım aşkım. Seni kollarımla değil, tüm kalbimle saracağım. Senin gibi ben de aşkımız için mücadele edeceğim. Yalanlardan uzak, temiz, küçük bir dünya kuracağım bizim için.
Ozan.
Bir daha Aslı'ma ya da bana bulaşacak olursanız işin rengi değişir. Bu sefer Tarık amcanın hatırını da çiğnerim. Annenin de senin de belan olurum. Anladın mı?
Ozan, ben seni seviyorum. Seni sevmekten başka hiçbir suçum yok. Sen de beni sev istiyorum. Sev.
Sizin anlamadığınız şey de bu hayatım. Sevdiğiniz için ölmeyi aşk sanırsınız. Oysa aşk, sevdiği için kalan herkesi öldürecek cesarette olmak. Aşk, dünyaları yakacak kadar deli olmak. Sen söylediklerimi anladın değil mi Fatih? Evet. Evet, evet. Ya sen dediğimi yap. Ara, anlattıklarımı söyle. Hadi bak gelir şimdi.
Aslım?
Efendim hocam.
Ha, aniden çıkıp gittin, merak ettim. Bulabildin mi Ozan'ı?
Hayır, bulamadım. Aradım ama ulaşamıyorum. Bu belgeleri Ozan gönderdi mutlaka. Başkası olamaz. Bugün her şey ortaya çıkacak. Ozan'ı bulacağım.
Ha. İstersen Berçin'e git. Ozan da onu arıyordu. Belki oradadırlar.
Ben de öyle düşündüm. Şimdi Berçin'in evinin önündeyim.
Gel bakalım Aslım Hanım. Gel de gör Ozan'ı.
Ozan?